Evet arkadaşlar, <clears throat> hepinize günaydınlar. Bugün çift isim analizlerine başlıyoruz. Yani dün canlı yayında konuşmuştuk. <clears throat> Canlı yayında konuşmuştuk arkadaşlar. Bir erkek bir kadın ismi analiziyle devam edecektik. Böylece erkek isimlerini de analiz etmiş olacağız. Çünkü kadın isimleri de bayağı yoğunlukta. Ve en son yoruma yazanlardan Neriman ve Bilal ismini bugün analiz edeceğiz. Başka yorumlar da var. Onları da sırasıyla yapacağız. Siz de eşinizle kendinizin ya da oğlunuzun, kızınızın ismini istiyorsanız bir kız bir erkek ismi olarak yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre bundan sonraki analizlerde çift olarak gideceğiz. Şimdi gelelim Neriman isimlerine. Gerçi dün gece Instagram canlı yayında kısaca konuşmuştuk bunu. Neriman isimli kişiler arkadaşlar sorumluluk duygusu çok yüksektir. Yani özellikle ailelerin sorumluluğunu çok yoğun alırlar. Sanatsal yetenekleri vardır. Arada bir öfke patlamaları. Çünkü hak, hukuk, adalet duygusu çok gelişmiştir. Bundan dolayı da haksızlık gördüğü yerde hemen şeye geçer. Savunmaya geçer. Kızgınlık ve öfke durumları olabilir. Duygularını kolaylıkla açabilir arkadaşlar. Bu konuda rahattır. Duygularını ifade eder. Sadece çevresindeki enerjileri net hissettiği için bazen sıkışmışlık duygusu hisseder. Girdiği ortamda negatifi de pozitif de hisseder. Buna dikkat edecek Neriman isimli arkadaşlar. Girdiği ortamlarda sizlere tavsiyem zaten rahat etmediğiniz yerlerden uzaklaşın. Yani gitmenizi tavsiye ederim. Mümkünse böyle kalbinizin, ruhunuzun huzurlu hissettiği ortamlarda olun. Bu arada analiz yaparken bir yandan da ismi görsel olarak <laughs> aklıma getiriyorum. Ondan dolayı şöyle ara ara böyle bakışlarım yukarıda görürseniz bu görsel algılamayla ilgili arkadaşlar. Analiz ettiğim şeyleri gözümün önüne getirdiğim için böyle bazı şeylerim olabiliyor. Ve Nerimanların bir de ikinci ve üçüncü çakra desteğine ihtiyacı var. Soyadında bunlar varsa çok daha rahat ederler. Yoksa bazı sıkıntılar yaşayabilirler. Peki bu ikinci ve üçüncü çakra destekleri neler? Onlardan bahsedeceğim. İkinci çakra harflerimiz arkadaşlar B, K, T harfleri. Yani soyadında Neriman isimli biri soyadında B, K, T harflerinden birini taşıyorsa ikinci çakraya desteği var demektir. Üçüncü çakra harflerimiz de C, Ç, U, Ü, L harfleri. Bunlardan biri de varsa üçüncü çakraya desteği var diyebiliriz ve rahat eder o konuda. Yoksa peş peşe yaşadığı eksiklikler hayatında da çöküşlere, bazı ne diyelim zorlu olaylara sebebiyet verebilir. Şimdi gelelim Bilal isimlerine. Bilal deyince tabii hemen aklıma Bilal-i Habeşi geldi, Bilal ismine. Ve Bilal isimlerinde boşanma enerjisi var, katlanma enerjisi var. Daha önce bahsetmiştim B harfinden dolayı. Eğer Bilal isimli insanlar hayatında bir ilişkisi oldu ama evliliğe gitmeden bittiyse bu boşanma ve katlanma enerjisinden özgürleşmiştir. Bu isminde bütün B harfi olanlar için geçerli. Şimdi Bilal'lerin biraz egosu yüksek arkadaşlar. Çevrenizdeki Bilal'lere de bakın. Bilal'ler kendilerine de baksın. Şeyleri egosu yüksek olduğu için biraz taşıması zor bir enerji. Çok yetenekliler, becerikliler. Ancak Bilal'ler hayatın bir noktasında öyle bir olay yaşar ki ne diyelim, hayatın akışı değişir. Yani ona ders niteliğinde yaşayacağı bir olay, özellikle 25 yaşından sonra 29-30'lu yaşlarda öyle bir olay yaşar ki o da hayatın akışını değiştirir. Bunun dışında Bilaller duygularını rahat ifade edebilir, aşkı da çeker, hayatına çekebilir, parayı da çekebilir hayatına. Bununla birlikte ek bir isim tavsiye edebiliriz Bilallere. Yani egonun yüksek olmasından dolayı biraz daha ruhsal anlamda eğer soyadıyla destekleniyorsa eyvallah, ama desteklenmiyorsa tek başına Bilal ismini taşıması biraz daha arkadaşlar zor diyebiliriz. Bundan dolayı Bilallere de sevgilerimizi iletiyoruz. Şimdi arkadaşlar, sizler de dediğim gibi çift isimleri istiyorsanız, analiz etmemizi istiyorsanız burada yorumlara yazın.
Ve yorum yapılanlar arasında seçerek sırayla gideceğiz. Bugünden itibaren mümkün olduğunca her gün bir analiz yapmaya gayret edeceğim. Biraz programım da yoğun arkadaşlar tabii. Mümkün olduğunca hani canlı olmasa bile gece çekersem sabah yayınlayabilirim ya da işte çok erken saatlerde yaptıysam da uygun bir saatte yayınlayabilirim. Böyle uyanık olduğunuz saatlerde ise canlı yayın yapabiliriz direkt. Bunlar da uygun olur. O yüzden hepinize sevgilerimi iletiyorum. Bu analizleri de sevdiklerinizle paylaşıp beğenip güzel yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. İsimler dediğim gibi merak ediyorsunuz. Ben de sizi anlıyorum. Çok yoğun isim şeyimiz var. Yani gerçekten birçok isim var. O yüzden böyle çift çift giderek daha hızlı hem erkek hem kadın isimlerini yapacağız. Bir de arkadaşlar ben kanalda isim analizlerini ayrı bir gruplamaya koydum. O yüzden isim analizi diye girdiğinizde belki de kanalda, hatta bununla ilgili nereye bakılabilir onu da şey yapayım, açıklayayım. İsim analizlerini hep bir grup içerisinde hangi isimleri analiz etmişiz onu da görebilirsiniz. Sanırım kanala girdiğinizde şeyler var. Kanalın bölümleri var. Yani popüler videolar var. İşte medyadaki hallerimiz var. Numeroloji ile ilgili ayırdığım bölüm var. Bunlar da kolaylık olsun diye. Mesela numerolojiyi merak edenler için direkt numeroloji ile ilgili şeye girdiğinizde oynatma listesine hepsini bir arada görebileceksiniz. Bu çok kolaylaştırıcı. İsim analizinde öyle bir oynatma listesi hazırladım ve o oynatma listesinde hangi isimlerin analizini yapmışız, çevrenizde kimlerin isimleri var onlarla paylaşabilirsiniz. Evet, sevgilerimle görüşmek üzere.